Merhaba arkadaşlar. Şimdi elli bir S Taral şanzıman kilitledi şikayetiyle geldi. Motor sahibi yolda giderken şanzımanın kilitlediğini söyledi. Şikayetim vardı.
Yolda giderken şanzıman kilitledi. Yolun ortasında kaldım. Şu an Salih Usta'ya geldik.
Evet.
Ee, şanzımanımız oluyor. İnşallah bitecek.
Tamam. Şimdi gelin bakalım önce e, arızası neymiş? Toplarken neler yaptığımızı, hangi işlemleri yaptığımızı sizlere göstereceğiz.
Hangisi?
Motorun arızası arkadaşlar, Maruti bilyasının arka tarafındaki bilyayı dağıtmış. Bu sebeple şanzıman kilitlemiş. Motor sahibi yolda kalmış. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Bizleri salih usta nokta elli dokuz Instagram adresinden, yine aynı salih usta nokta elli dokuz TikTok adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Motor sahibi Şadan Avcı'ya getirdiği bu kirazlar için tabii ki teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendisi çok iyi bir kiraz yetiştiricisi. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederiz.
Herkeste bu yok. Bunu çek.
Bekle bir dakika. Evet arkadaşlar. Tornavidayı vites ayı dönük olmasın diye bu şekilde takıyoruz. Levyeyi buradan güç almak için yirmi iki anahtarla da sıkıyoruz. Evet.
Takalım mı yere? Beş liraymış.
Sıra sıra sıra.
Sıktır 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 sıktır.
Baba.
Şerafettin.
Vites kollarının tut- tutucu plastiklerinin yerine samun kaynatmışlar arkadaşlar. Bu samunlar da zamanla aşınmış, erimiş. Şimdi bunları değiştirip orijinal haline getireceğiz arkadaşlar.
Kolay anahtar çıktı. Dur tut öyle. Tak bir tane cıvata. Tamam.
Şimdi motoru çalıştırdık arkadaşlar. Şanzımanın denemesini yapıyoruz. Şanzımanda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi çalışıyor. Kirazlı köyünden Şadan arkadaşımıza hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.